Trabzonspor'umuz zirveye doğru gidiyor. Şimdi Eyüp, Eyüpspor maçı.
Önce Eyüpspor'u yeneceğiz. Cumartesi saat sekizde.
Taraftara bir çağrınız.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, bunu özellikle belirtmek istiyorum. Ee, bu şehrin en önemli markası, göz bebeğimiz Trabzonspor'umuz ama üzüldüm çünkü e, sonuç başarıları da almamıza rağmen iyi bir kadro, Fatih hocamızla beraber iyi bir kadro olma yolunda yürürken e, Gaziantep maçında da, Samsun maçında da e, en son maçımız hangisiydi? Yo, deplasmanda içerideki e, Kayseri maçında da dört sıfır yenmemize rağmen e, stadımız boştu.
Deplasmanda. Kayseri.
Biz büyükşehir olarak ücretsiz taşıyoruz. Stadı tıklım tıklım dolduralım. Eyüpspor maçını taraftarın almasını istiyorum ve büyük taraftarımıza çağrıda bulunuyorum. E, elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Eyüpspor maçını alırsak Galatasaray'a çok iddialı gideceğiz. E, Rizespor'u zor da olsa yendik. Galatasaray maçı e, bundan sonraki yürüyüşümüzün en kritik eşiği olacak. Yenebiliriz. Biz kadro kaliteleri, kadrolar farklı olabilir, güçlü olabilirler ama biz her zaman inadıyla, inancıyla kazanan bir ruha sahibiz. Gidip Galatasaray'ı yeneriz orada, şampiyonluk yolunda da iddialı oluruz inşallah. Taraftarımızı stadı tıklım tıklım doldurmaya davet ediyorum. Soru için teşekkür ediyorum.